Ve bu Karadeniz Tahıl Koridoru'nun uzatılması konusunda hemfikiriz.
İngiltere Dışişleri Bakanı James Cleverly, Türkiye'nin Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması'nı sonlandıran Rusya'yı yeniden masaya oturtabileceği konusunda umutlu olduklarını söyledi.
Türkiye Cumhuriyeti'ne Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan her aşamada, bu sürecin her aşamasında ısrarlı yaklaşımınız sayesinde oldu.
Of this process. Shock ederim.
Çok teşekkür ederim.
James Cleverly, Erdoğan'a umut bağladıklarını ve insanları açlıktan sadece Erdoğan'ın kurtarabileceğini itiraf etti. İngiltere Dışişleri Bakanı James Cleverly, Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması, İngiltere ve Türkiye arasındaki serbest ticaret anlaşması ve Suriye'deki Beşar Esed yönetimine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Moskova'nın tahıl anlaşmasından çekilmesine ilişkin Cleverly, Cumhurbaşkanı'nın yani Recep Tayyip Erdoğan'ın insanları açlıktan kurtarmaya ve uluslararası tahıl fiyatlarının düşmesine yardımcı olan Karadeniz Tahıl Anlaşması'nın öneminin anlaşılmasında etkin rol oynayacağını gerçekten umuyorum, dedi. Cleverly, Cumhurbaşkanı Erdoğan, tahıl anlaşmasının yapılmasında Birleşmiş Milletler'le dünya çapında pek çok insan adına inanılmaz önemli bir iş yaptı diye konuştu. Rusya'yı dünyadaki açlığı siyasi çıkarlarına alet etmekle suçlayan Cleverly, top büyük ölçüde Rusya'nın elinde ve onları bu girişime yani tahıl anlaşmasına katılmaya davet ediyoruz ifadesini kullandı. Cleverly, ülkesinin Ukrayna'ya sağladığı yardımlara değinerek İngiltere'nin Rus askerleri Ukrayna'dan çıkana kadar Kiev'e desteğini sürdüreceğini vurguladı. İngiltere ve Türkiye'nin yeni ve modernize edilmiş bir serbest ticaret anlaşması STA için müzakerelere başlayacağına dikkati çeken Cleverly, İngiltere hükümetinin bu anlaşmaların en kısa zamanda yapılmasını istediğini söyledi. Cleverly, İngiltere'nin Türkiye'yi güçlü ve önemli bir dost olarak gördüğünü vurgulayarak, Türkiye önemli ekonomiye sahip ve dostlarımızla daha çok ticaret yapmak isteriz ifadesini kullandı. Cleverly, Arap ülkelerinin Suriye ile ilişkilerin normalleştirilmesi konusundaki çabalarına ilişkin İngiltere'nin bu konuda kendi duruşu olduğunu ancak Arap ülkelerinin kararlarına da saygı duyduğunu ifade etti. James Cleverly, eğer Esed ciddi ise bu tutumunu davranışlarına yansıtmalı. Suriyeli mültecilerin ülkelerine dönebilmesi için güvenli bir ortam yaratmalı. Onların güvenliği için garanti vermeli ifadelerini kullandı. Suriye'ye sınır ötesi yardım sevkiyatını kolaylaştırmak için Esed'in uluslararası toplumla çalışması gerektiğini belirten Cleverly, bu eylemleri doğrultusunda Esed'i değerlendireceklerini sözlerine ekledi. Rusya-Ukrayna savaşının küresel çapta beklenen söz konusu büyük etkisinin nedeni iki ülkenin sahip olduğu doğal kaynaklar ve özellikle temel tarım ürünlerinde dünya piyasalarındaki liderlikleridir. Örneğin 2020 yılında dünyadaki buğday ihracatının %18'i Rusya, %9'u Ukrayna tarafından gerçekleştirildi. Bu iki ülkenin küresel buğday ihracatında toplamda %27 oranında pay alması, bir başka deyişle dünya piyasalarındaki büyük payı küresel buğday fiyatlarını da etkiliyor. Yine dünyada arpanın %19'u, mısırın %14'ü, ayçiçeğinin ise %75'i Rusya ve Ukrayna tarafından ihraç ediliyor. Diğer yandan Rusya, dünyanın en önemli kimyasal gübre üreticisi ve ihracatçısı. Rusya ve Ukrayna temel tarım ürünlerinde liderliklerini son 10 yılda ekim alanlarını genişletmeleri, üretim ve verimlerini artırmalarıyla kazandılar. Pek çok ülke açısından temel bir gıda olan buğdayda üretim iki ülkede de son 20 yılda önemli düzeyde arttı. Rusya'da 2000 yılında 34 milyon ton olan buğday üretimi 2020 yılında 84 milyon tona, Ukrayna'da ise 10 milyon tondan 25 milyon tona yükseldi. Üretim artışı ihracatı körükledi ve Rusya'dan bazı yıllar 60 milyon tona, Ukrayna'dansa 25 milyon tona varan ihracat dünya piyasalarında alıcı buldu. Yüzyıllardır buğday üretim ve tüketim kültürünün var olduğu Türkiye'de hava koşullarının iyi seyrettiği yıllarda yaklaşık 20 milyon ton buğday üretiminin gerçekleştiği düşünüldüğünde bu ihracat miktarlarının büyüklüğü daha iyi anlaşılabilir. Birleşmiş Milletler'in 2022 yılında yayımladığı Gıda Krizi Küresel Raporu'na göre 2021 yılında dünyada 53 ülkede 193 milyon kişi gıda güvencesinden yoksundu ve acil yardıma ihtiyaç duyuyordu. Ayrıca bu sayılar bugüne kadarki en yüksek seviyeye ulaşarak rekor kırdı. Raporda bu durumun 2022'de özellikle sürmekte olan Rusya-Ukrayna savaşının etkileriyle birlikte daha da kötüleşeceği tahmin ediliyor. Diğer yandan temel gıdaya erişim özellikle ithalata bağlı gelişmekte olan ülkeler açısından önemlidir. Birçok ithalatçı ülke Ukrayna ve Rusya'ya gıdada bağımlıdır. Mısır, Tunus, Libya, Nijerya, Yemen, Katar, Bangladeş gibi Kuzey Afrika, Orta Doğu ve Asya ülkeleri tahıl ihtiyacının büyük bölümünü Rusya ve Ukrayna'dan ithal ediyorlar. Örneğin dünyanın en büyük buğday ithalatçısı olan Mısır, ithalatının %61'ini Rusya, %24'ünü Ukrayna'dan temin ediyor. Lübnan ve Tunus buğday ithalatlarının yaklaşık yarısını Ukrayna'dan, Yemen ise Ukrayna ve Rusya'dan alıyor. Ayçiçeğinde ise Katar %82, Tunus %66, Lübnan %35, Mısır %34 oranında ithalatta Ukrayna'ya bağımlı. Şubat 2022'de başlayan Rusya-Ukrayna savaşı, dünya tarım ürünleri ticaretinde iki ülkenin aldıkları büyük paylar nedeniyle küresel piyasaları önemli oranda etkiledi ve ithalata bağımlı bazı ülkeleri ise açlık tehdidi altında bulunan nüfusun artması riskiyle karşı karşıya bıraktı. Salgın, İklim değişikliği gibi nedenlerle zaten var olan gıda fiyatlarındaki artış, savaşın ilk günlerinde hızlanarak mevcut riskleri de artırdı. Uluslararası Tahıl Konseyi verilerine göre dünya piyasalarında buğday fiyatı Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle birlikte arttı. Buğday fiyatında Ocak 2022 dönemine göre yıl içinde %40'a varan artışlar gerçekleşti. Tahıl Koridoru Anlaşması'nın duyurulmasıyla birlikte ise fiyatlar düşüş eğilimine girdi. Eylül başındaysa buğday fiyatları Ocak 2022 seviyesine kadar geriledi. Mısır fiyatlarında da aynı seyir gözlendi. Şubat 2022'de artış eğilimine geçen mısır fiyatları Temmuz 2022'de gerilemeye başladı. Tahıl Koridoru Anlaşması kapsamında Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından açıklanan verilere göre Ukrayna'dan ilk bir ayda 1,7 milyon ton yük taşındığı bildirildi. Gemilerin Türkiye, Almanya, Cibuti, Çin, Fransa, Güney Kore, Hindistan, Hollanda, İngiltere, İran, İrlanda, İspanya, İsrail, İtalya, Libya, Lübnan, Mısır, Romanya, Somali, Sudan ve Yunanistan limanlarına buğday, arpa, mısır, ayçiçeği. Bu veriler ışığında Tahıl Koridoru Anlaşması'yla ticaretin serbestleşmesinin en önemli üç etkisi bulunuyor. Birincisi, gelişmekte olan ve az gelişmiş ülkelerde nüfusun yetersiz beslenme ve açlık riskini azaltmasıdır. Taşınan ürünler, özellikle buğday, dünyadaki pek çok ülkenin temel gıda maddesi. Gelişmekte olan ve az gelişmiş ülkeler ya da tüm ülkeler içinde düşük gelirli nüfus için ekmek ve diğer unlu mamuller günlük gıda tüketimi içinde en büyük payı alan ürün grubu. Mısır ve ayçiçeği ise hem gıda hem de yem olarak tüketilen ürünler. Sağlıklı ve dengeli beslenmede günlük tüketilmesi gereken proteinin en az 1/3'ünün hayvansal olması öneriliyor. Önemli hayvansal gıdalar olan yumurta, et, süt üretilebilmesi için de hayvanların arpa, mısır, soya, ayçiçeği küspesi gibi yemleri tüketmesi gerekiyor. Bu nedenle bir ülkenin gıda güvencesini sağlayabilmesi için hayvansal protein üretimini sağlayacak yem ham maddelerinin temini şart. Tahıl koridoru açılmamış olsaydı, Rusya ve Ukrayna gıda ve yem ham maddeleri üreticisi ve ihracatçısı ülkeler oldukları için dünya genelinde tarım ürünlerinin arzı daralacak, gıda fiyatları daha da yükselecekti. Sadece buğday, arpa, mısır, ayçiçeği gibi bitkisel ürünler değil, et, süt, yumurta gibi hayvansal ürünlerin fiyatları da daha yüksek seyredecek, ithalata bağımlı ülkeler başta olmak üzere gelişmekte olan ülkelerde ve düşük gelirli gruplarda yetersiz beslenme ve açlık riski artabilecekti. Tahıl Koridoru Anlaşması'nın ikinci etkisi yeni bir göç dalgası başta olmak üzere sosyal sorunları engellemesidir. Tahıl sevkiyatıyla birlikte Ukrayna çiftçilerinin gelir elde etmesi ve üretimi sürdürebilmeleri sağlandı. Tarımsal üretim dünya genelinde küçük aile çiftliklerinde gerçekleştirilir. Tek geçim kaynağı tarım olan çiftçiler ürettikleri ürün satılmadığında üretimden vazgeçebilir. Bu da başta ekonomik sorunlar olmak üzere yeni bir göç dalgasının başlaması gibi pek çok sosyal sorun ortaya çıkarabilir.
Bu tür sorunların yaşanmaması açısından da tahıl koridorunun önemi büyük.